D D D D D D D. Depresyon style D D D D D D D D 2011 D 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 D. Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor, yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor, kalbim acıyor. Şoşi ben seni deli gibi severken yarım sonlara bile benim sana beter ettim. Çağırma sen de ben yine geldim, seni ben sevdim, sana yemin ederim gözlerim ağlar, bedenim sızdı. Sen yoksun ya, kalbim yanar, yazsa bu kalbim yine sana ağlar. Aşkımı bilemezsin ki sen de inadına deli gibi. Bağlamışken gecem gündüzün ay karemezken ben seni kalbimden aldım, kez sen gittin. Ellerini seçtim, deli gibi benim sana bağlandım. Sen benim aşkım, sen benim her şeyim. Son nefesimden bakmayı severim. Sen iste benden ömrümü veririm. Son sözlerime geldim ben de. Yine sana yazdım ben bu besteyi. Sen beni hiç değil, sevmesen bile ben seni ölümüne sevdiğim aşkım. Olmuyor sensiz olmuyor, gözlerimden yaşlar dinmiyor. Yanıyor yüreğim yanıyor, kalbim acıyor, kalbim acıyor. Şoşi dur gitme demiştim yarim, sen beni bile bile satıp da gittin. Aşkımı, sevgimi, ömrümü verdin. Onun da gittin beni mahvettin. Durdurabilemedi bendeki sözler. Gitmedi benden hayali denge. Evet, gitmedi benden hayali denge. Ben şunu biliyorum. Mutluluk uzak duralara. Yüzüm hiç gülmez. Sen ağlarsın sonsuza. Hep acı çekersin. Ben de sonsuza. Değer miydi? Değer miydi sevgilim? Depresyon style 2015.